Turgut kale vuruşunu kullandı. Koray'a doğru. Mert yakın. Koray baskıda. Koray kazandı. Koray vurdu. Son anda bir dokunuş. Top ağlara gitti. Gol! Koray Öz atıyor. doksan artı ikide Kilis Belediyespor Balıkesirspor karşısında farkı ikiye taşıyor. Dokunuş yeterli olmadı Doğukan Özçimen'in. Koray'ın golüyle duraklama anlarında iki sıfırı yakalıyor Kilis Belediyespor. Büyük sevinç var Kilis'te, hem tribünlerde hem teknik ekipte hem oyuncularda. yedi Aralık Stadyumunda herkes ayakta. Duraklama anlarında Kilis Belediyespor'u rahatlatan gol Koray Öz'e geliyor. Maç boyunca da etkili bir performansı vardı Koray'ın. Takibe devam etti pozisyonda. İşte pozisyon ekranda. Mert hata yaptırdı. Koray'ın vuruşu. Doğukan dokundu topa ama bu dokunuş yeterli değil. Top ağlara gitti. doksan artı ikide skor iki sıfır oluyor. Duraklama anlarında son bölüme.